26 Temmuz 2022 Salı, Kocaeli At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Kocaeli programında 9 koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Koşu. 3 yaşlı Arapların, Maiden yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. 4 numaralı Kiliyik, İstanbul'dan takip listemize girmişti. Son yarışından sonra, çalışmalarında form durumunu daha da arttırdığını gözlemledik. Kaba kum pistte uyum konusunda sıkıntı yaşamazsa, bugün kazanacaktır. Aksi durumda ise, devreye 3 numaralı Keskinhan girecektir. Bu gruba göre çok daha iyi yarışları olan Keskinhan, yarış kazanması uzun sürmeyecek bir isimdir. Bu koşu, muhtemelen bu iki at dışına çıkmaz. Sıralamamız, 4-3 şeklindedir. İkinci koşu. 2 yaşlı İngilizlerin, şartlı 3 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda, doğudan gelen taylar, 1 numaralı Atlıkaya ve 2 numaralı Gecenin Efendisi'ni rakiplerine göre daha ön planda tutuyoruz. İkisi de çok formda ve kaliteli taylar. Bu iki tay arasından bir birinci çıkacağını düşünüyoruz. Sıralamamız, 1-2 şeklindedir. Üçüncü koşu. 3 yaşlı Arapların, Maiden yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. 1 numaralı Damaster, iyi koşup kazanamayan Müzbin Maiden konumuna bir tay. Kazanamıyor olsa da, iyi form durumuna istinaden, bugün de mutlaka kuponlarda olmalıdır. 2 numaralı Kocademir, liderliği alarak yarışan bir turbo temsilcisidir. Bu mesafelerde her zaman dikkat edilmelidir. 3 numaralı Koşantay'da liderliği istiyor. Bugün Erhan Aktuğ idaresinde, çok daha etkili olabilir. Çim'de yarış gösterilen 7 numaralı Yiğittay, sonrasında çok daha iyi hazırlıkları ile dikkat çekmiş bir isimdir. Bugünkü takı değişiklikleri ile, mutlaka iyi koşar. Yarışlarında beklentileri karşılayamayan, kaliteli isim 4 numaralı Miracle Co., bugünkü takı ilavelerinin faydasını görürse, kazanmayı başarabilir. İhmal etmemek gerekir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 2, 3, 7, 4 şeklindedir.
Dördüncü koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı 3 yarışı, 1800 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın, başlangıç ayağı olacaktır. Zor bir koşu olacak. Çünkü yarışın temposu erken süratlenmeyecek. Normal şartlarda iyi start alıyor olsa, Junior Çınar liderliği alabilirdi. Hafif süratli atlarda onu yakın takip eder ve tempo ağır geçebilirdi. Ancak Junior Çınar, bu aralar startı hafif ağır alıyor ve geriden gelip liderliği alamıyor. Bu durumda, önlere erken gelebilecek olan, 7 numaralı Over Clouds, 8 numaralı Ostrava ve 10 numaralı Tivatlı gibi kaliteli isimler, yarışın temposunu belirleyebilirler. Bu üç atı, çok şanslı görmekteyiz. Bunların yanına, mesafeyi ve pisti çok seven 9 numaralı Max ile, ağır kilosuna rağmen bu grupta etkili olmasını beklediğimiz 1 numaralı King Isbek'i yazalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 7, 8, 10, 9, 1 şeklindedir. 5. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı 4 yarışı, 1900 metre kum pistte koşulacaktır. 5 numaralı Sur Şahini, eğer 4 Nalbeyi ile inatlaşmadan yarışı ikincilikte takip ederse, etkili düzlük sprinti ile kazanabilir. Ancak ön tarafa, ekürilerden Barskan'da baskı kurarak tempoyu yükseltirse, bu kez devreye 2 numaralı Özekan girecektir. Mükemmel formda olan bu iki attan, yarışın gidişatına göre bir birinci çıkmasını bekliyoruz. Ayrımsız yazalım. Sıralamamız, 5-2 şeklindedir. 6. koşu. 3 yaşlı dişi İngiliz atlarının, kısa vade 7 yarışı, 1900 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda sizlere bir banko önereceğiz. Gruptan kalite olarak farklı olan 6 numaralı Sweet Humor, kaba kum pistte çok koşan bir isim. Liderliği alarak da yarışabilir. Yarışı ikincilikte götürerek de başarılı olabilir. Özellikle ağır tempolu gidişatlarda, uzun sprint yapabildiği için genelde kazanıyor. Bugün de çok ağır tempolu bir gidişat yakalamış durumda. Zaten grup çok uygun. Yarış hazırlıkları mükemmel. Totosundaki son çim yarışlarına aldanmayın. Bu sezon grup ve açık yarışlarda boy gösteren Sweet Humor, bu kez çok uygun grupta lehine şartlarda yarışacak. Bizce kaybetmemesi gerekir. Kalitesine ve kendisini tanıyan binicisine güvenerek, 6 numaralı Sweet Humor'u sizlere banko olarak öneriyoruz.
7. koşu. 4 yaşlı Arapların, kısa vade 7 yarışı, 1900 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşunun iki at dışına çıkması zor gözüküyor. Mükemmel form durumları ile, 5 numaralı Sarraftay ve 2 numaralı Caymazınoğlu, rakiplerinden bir hayli önde değerlendirilmelidir. Aslında yarış içi şartlar, Sarraftay'ı daha avantajlı gösterse, artık tempoya göre konumlanıp başarılı olabilen Caymazınoğlu'nu da ihmal etmemek gerektiğini düşünüyoruz. Bu iki at arasından bir birinci çıkacaktır. Sıralamamız, 4-2 şeklindedir. 8. koşu. 3 yaşlı Arapların, Maiden yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Sahada çokça konuşulan isimler, 2 numaralı Altın Fırat, 3 numaralı Berkcan'ım ve 5 numaralı Mavi Sakal'dır. Bu üç tayı mutlaka kuponlarınıza sığdırın. Daha geniş oynayanlar, ekürilerden 10 numaralı Özseda ve ikinciliğe abone olan 1 numaralı Kılıç Osman'ı yazabilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 3, 5, 10, 1 şeklindedir. 9. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, handikap 14 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Günün son koşusunda, sürpriz bir netice bekliyoruz. Takip atlarımızı ve önerilen tüm isimleri yazacağız. İlk sıradan 16 numaralı Fu Blue kuponlara ekleyelim. İyi koşmasına rağmen bir türlü kazanamayan bu at, antrenör değişikliği ile ilk yarışına çıkacak. Farklı bir taktik uygularsa, bu kez kazanabilir. Diğer rakiplerini sıralama olarak vereceğiz. 10 numaralı Gencetay, 4 numaralı Eğilce, 5 numaralı Memo Ağa, 3 numaralı Çok Yakın, 8 numaralı Şampiyon Yüreği, 7 numaralı Maperver Kız, 11 numaralı Durulay ve 6 numaralı Saydam Ateş, sırası ile kuponlara eklenebilecek isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 16, 10, 4, 5, 3, 8, 7, 11, 6 şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu yorumlar, yarışlardan bir gün önce hazırlanıyor. Sizlere en faydalı bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Ancak yarış günü olabilecek değişiklikleri, mutlaka takip etmenizi öneririz. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.